Gerçekimi deme.
Yer çekimi. Vay canına. Senin yer çekimini mi kazandım?
Artık herkesin gerçek adını bilme gücüne sahipsin.
Ama herkesin ismini zaten biliyorum. Dur, senin ismin ise.
Ne? Seni yok etmeden buradan çık.
John, inanmayacaksın ama Rip Indra'nın gerçek adı.
Bu sadece Rip Indra değil mi?
Hayır, öyle.
Trallallero trallallà.
Ama bir dakika, adın gerçekten John mu?
Söyleyemem.
Hey Zoomy, bugün John'u gördün mü?
Onu neden görmediğimi anlamıyorum.
Ona sordum. Ne?
Ne oldu Bacon?
Gerçek adını Snagglepuss.
Ne oluyor? Bunu nasıl biliyorsun?
Ne kadar komik bir isim.
Peki ya seninki Kronos?
Kimse asla öğrenmeyecek.
Shrek, gerçekten bir dev gibi görünüyorsun.
Çorba yapacağım ama gülmeye devam edersen bu çorba pastırma çorbası olacak.
John, sonunda seni buldum.
Benden uzak dur!
Neden? Hiçbir şey yapmadım ki.
Gerçek adımı öğrenirseniz benimle arkadaş olmak istemezsiniz.
Gerçek adın Johnny olmalı değil mi? Ayrıca bugün bu QR koduyla indirdiğim lüks arabaları sana göstermeliyim. Adının Tiffany olduğunu biliyorum. Bu yüzden o gün beni öpmek istedin.
Lütfen kimseye söyleme.
Sırrını saklamamı istiyorsanız beğenin.